Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, evde çocuklarınız korkuyorsa, gece tek başına yatamıyorsa bu evdeki korkuyu ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlem. Nokta koyduğum yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz çocuğun. Daha sonra bu kağıdı yakıp küllerini lavabodan suyla gönderiyorsunuz. 20-25 gün içinde korkuları yavaş yavaş geçecektir. Ayrıntılı bilgi ve bakım yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem mutluluk işlemi. Eğer kendinizi mutsuz ve huzursuz hissediyorsanız bunu ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem bir ay içinde etki gösteren bir işlem olup nokta koyduğunuz yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınızda sürekli taşıyın. Bir ay içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Eğer ki olumlu etkiyi görmezseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Size daha ayrıntılı şekilde yardımcı olabilirim. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem aile içinde geçim sıkıntısını ortadan kaldırmak için yapılan bir işlemdir. Bu tür işlemler yapıldıktan sonra aile içindeki sorunlar, problemler, huzursuzluklar ortadan yavaş yavaş kalkar. Buraya aile reisinin adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizde yüksek bir yerde saklayın. Bir ay içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Eğer ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.